Dünyanın harikaları. Yasak Şehir, Çin. Çin'in cıvıl cıvıl başkenti Pekin'de dünyanın en büyük saray kompleksi olan Yasak Şehir bulunur. 1960'larda ve 70'lerde Çin mirasının büyük bölümü Mao'nun kültürel devrimi nedeniyle yok edildi. Neyse ki yasak şehre dokunulmadı. Su 52 metre genişliğindeki bir hendekle yasak nehri çevreliyordu. Ve su kompleksin genel tasarımı içine de işlemiş durumdaydı. Bu da muhteşem yansımalara fırsatlar yaratıyordu. Ming Hanedanı tarafından yaptırılan yasak şehrin inşasında 1 milyonun üstünde işçi çalıştı. 1420'de tamamlanan inşaat 14 yıl devam etmişti. 500 yıldan uzun süre imparatorlara ve ailelerine ev olarak hizmet verdi. Buranın yeryüzündeki cennet olması amaçlanmıştı ama imparatorluğun yozlaşması ve çürümesinin sembolü haline geldi. Ancak burada büyük bir güzellik de var. Süslemeler ve mimarinin zarif tarzı binanın yumuşak renkleriyle daha da zenginleşiyor. Komplekste bugün ayakta kalan 980 bina var. Bunların arasında sayısız avlu, tapınak ve ahenk, sessizlik, huzur gibi hoş isimlere sahip saraylar bulunuyor. Sarı imparatorluk rengi olduğundan yasak şehirdeki neredeyse bütün çatılar sarı terakota ile cilalanmış kiremitlerle kaplı. Yasak şehrin mimarisi o kadar beğenilmiş ki Doğu Asya'nın çoğunda takip eden yüzyıllardaki tasarımlara ilham vermiş. İnanılmaz canlılara ait kabartmalar şehrin her yerinde çatıları süslüyor. Burası imparatorun taht odası. Çin bir ekonomik ve siyasi süper güç haline gelirken Çinliler imparatorluk geçmişlerinden daha da çok etkilenmeye başladı. Bir zamanlar yasak şehre davetsiz girmenin cezası ölümdü. Ama bugün dünyada her yerden fazla ziyaretçi çekiyor. Tam olarak yılda 7 milyon kişi. Bir zamanlar imparatorluğun halkın üstündeki gücünün sembolü olan yasak şehir, bugün Çin'in dünya sahnesindeki yeni özgüvenini temsil ediyor. Geçmişin mirası artık ülkenin geleceğinin ayrılmaz bir parçası.